Yayında sorun yoktur. Tayland'dayız. Chiang Mai diye bir şehirde. Genelde tapınakları, filleri ve doğal güzellikleriyle ünlü bir şehir. Bugün geldim sabah. Trenle geldim. Bangkok'tan. Biraz yorgunum. Yorgun görünüyor olabilirim. Umarım sorun değildir. Her yerde sokaklarda yemekler görebiliyorsunuz. Herhangi bir yerde. Örneğin süpermarkette hop tezgahını açıp yemek hazırlayabiliyorlar. Burada ben de sokakta yemek <laughs> çok kilo almaya başladım ya. Azaltmam lazım. Tamam, ekmek yemiyoruz ama ekmek yok çünkü. Yanında pilav var. Ne bileyim, makarna var. Noodle dedikleri. Her şey içine şeker atıyorlar. Azaltmam lazım. Yemekleri güzel. Hani ben yiyebiliyorum. Tavuk, ördek ağırlıklı genelde. Deniz ürünleri. Biftek azınlıkta. Domuz eti çoğunlukta. Şu tür meyveler çok fazla var. Her yerde görebiliyorsun. O meyveleri de yiyebiliyorsunuz. Ya da suyunu hemen sokakta öyle hazırlayıp veriyorlar. Şimdi kaldığım hostele doğru gidiyorum. Kaldığım yerin fiyatına inanmayacaksınız. <laughs> Günlük 150 lira veriyorum. <laughs> Biraz önce yemek yedim. Bayağı yarım yarım getir dedim ama kadın anlamadı galiba. Tutup hepsini tam getirdi. Şimdi nefes alamıyorum. Hepsini bitireyim <laughs> derken bitiremedim gerçi de. Yürürken zorlanıyorum. Yarım yarım getirse iyi olacaktı. Tam getirince <laughs> ben de fazla yedim galiba, ziyan olmasın diye. Dediğim gibi <laughs> yürürken zorlanıyorum. O da ne kadar tuttu? 335 lira tuttu. 3 çeşit yemek. Bunlardan bir tanesi daha doğrusu iki tanesinde karides vardı. İki çorbada karides vardı. Ya daha sonra bir çorbada bir tanesinde karides vardı. Bir tanesinde şey vardı. Ah, ne derler? Ördek vardı. Ördek tavuk. Yani çorbanın içinde karides olduğunu bilmiyorum. Sonradan anladım. Diğeri de pad thai'ydi. Şeyle, buranın en ünlü yemeklerinden bir tanesi. Bu sefer orijinal yoktu. Onun yerine şeyli aldım ben. <laughs> <laughs> Göstereyim, burada hayvanları çok seviyorlar ya. Çocuk bak. <laughs> Seviyor. <laughs> Hayvanları çok seviyorlar. <laughs> Çocuk yere oturdu resmen kedi şey yapmasın diye. Böyle yaşamdan sonra falan hayvanlar özellikle daha çok değer veriyorlar sanki. Çok da uysallar. İnsanlar da çok uysal. Böyle şeyde sokakta ne bileyim hani şeyde gördüğünüz hayvanlar. Herkes çok uysal ya. Sanki sakinleştirici verilmiş gibi. Gerçi tabii dertleri yok. <laughs> Yani çok zengin değiller ama mutlular. Çünkü hani galiba hayat felsefeleri bu. Mutluluk üzerine kurulmuş gibi. Ne güzel değil mi? Azıcık aşı, dersiz başım der gibi. Ha bir de her yerde şunun gibi göstereyim de tapınaklar görüyorsunuz. Tapınaklar dediğiniz aslında bir tür okullar. Bu okullar dini okullar. Çocuklar buralarda şey yapıyor. Eğitim alıyorlarmış. Rahiplik eğitimi alan iki tane çocukla konuştum. Dedim gelince bir daha çıkamıyor musun rahiplikten? Yok dedi, istediğim zaman çıkabiliyorum dedi. Yani burada öğrenmeye geldim dedi. Öğrenme eğer yeterli olduğunu düşünürsem ya da yeterli olduğunu düşünürsem bırakırım dedi. Öyleymiş. Bir de her tarafta masajlar var. Şimdi tabii daha sonra fotoğrafını da çektim de bazıları kötüye kullanmış işte mutlu sonlu masajlar falan diye. <laughs> Özellikle mutlu son yoktur ona göre gelin diye. <laughs> Görsel olarak şu tuktuklardan çok var. Taksi diye geçiyor. Bunlar aslında mobiletin hallicesi. Taksi mobilyası. Bir de şu tür mobiletleri taksi olarak kullanabiliyorsunuz. Bolt diye bir uygulama var. Bolt uygulamasından çağırdığınızda genelde mobilet, ben mobilet tercihim hem daha uygun fiyata geliyor hem de trafiği es geçiyorsunuz. Trafik kalabalık bunun aralardan da geçip gidiyorlar. Bir kere aynı yol takside geleyim dedim. Mobilet 10 dakikada gitti yani <laughs> taksiyle 45 dakikada gitmiştim Bangkok'ta. Ondan sonra tamam bundan sonra taksi kullanma dedim. Direkt motosiklet kullan. Bolt ya da Grab uygulamasını mutlaka buraya gelirseniz indirin arkadaşlar. Çok işinize yarayacaktır. Bir de telefon. Ben buradan yerel bir telefon aldım. eSIM yoktu çünkü telefonda şey yaptım. Telefonu burada alacağım diye. Havaalanından almıştım ama resmen burada haftalık yani <laughs> yarı fiyatından da daha uyguna.
22 dolara almıştım. 15 günlük sınırsız. Burada sınırsızı bir halını 180 bahtmış. 7-Eleven dedikleri 7-11 marketleri var. Aslında Japon marketi bunlar. İçlerinde her şeyi bulabileceğiniz bir market. Onlardan görürseniz gelin sorun. Oradan alabiliyorsun. Onlar çok ilginç marketler. Örneğin karnınız acıktı. Hazır yemekler var. Alıyorsunuz. Isıtırıp içebiliyorsunuz. Ya da ne bileyim içecek aldınız. Soğuk ya da sıcak diye hazırlatabiliyorsunuz. Sonra ne diyeyim? Smoothie çok yapılıyor. Smoothie'den sonra trafik burada sağdan akıyor. Ona dikkat edin. Biraz şaşırabilirsiniz. Kırmızı ışığa çok <laughs> uymuyorlar. Şurada ışıklar var ama hani onu da dikkat alarak geçin. Yani gerçi hız yapmıyorlar. Hani avantajınız o. Hız yapan en fazla hızlı giden işte 50-60'da gidiyor. Yani seni gördüğünde lönk diye durabiliyor her şey sorunu çıkarsa. Korna çalan çok duymuyorum. Yok zaten. Birisiyle konuşmuştum. Hayat felsefesini anlatan, yani buradaki yaşam felsefesini anlatan birisiyle. O da şeydi yani hani insanları rahatsız etmeye de gerek yok. Acele etmeye de gerek yok. İşte ağır ağır yaşa gitsin <laughs> der gibi bir şeydi. Başka ne diyeyim? Başka bir şey demeyeyim. Telefonumun şarjı bitiyor. Gidip bunu şarj etmem lazım hostelde. Hepinize hoşça kalın diyeyim o zaman da. Ayıp olmasın değil mi? <laughs> Yeni hosteldeyim, bu şeydeyim. Nerede? Chiang Mai'dayım. Chiang Mai'ye dün trenle geldim. Uyuyabildim. O yataklı trendi çünkü. Fiyatı ne kadardı? 1000 baht falan. O da ne kadar yaklaşık 30 dolar falan yapıyor. Uçakla hani biraz daha 10-20 dolar daha fazla verirsen uçakla da gelebiliyordun da. Trenle gelmek daha avantajıma geldi benim. Yani öyle de önerdiler zaten. Trenle geldim. Gelenler de zaten herkes trenle geldi. Uçak hani gelen var mı bilmiyorum. Herhalde ihtiyarlar gelmiş. <laughs> Bir baktım şeyler, özellikle Avrupalı öğrenciler buraya çok geliyorlar. Nedeni bilmiyorum ama. Yürüyüş rotaları arasındaymış. Bol bol yürüyüş rotası var. Tapınakların bol olduğundan bahsetmiştim. Bu bol olan tapınakların bir kısmı da ormanın içindeymiş. Yürüyüş yollarının oradaymış. Rahiplerden bir tanesi eğer yürüyüş seviyorsan taksi falan ya da ne bileyim motosiklet binmene yok. Şey yapabilirsin dediler. Yürüyerek gidebilirsin dediler. Ne kadar süre dedim? 2 saat falan dedi. Yani <laughs> bayağı bir kilometre demek ki.
Bilmiyorum, hani yolu bilsem giderim de yolu bilmiyorum. Kaybolursak şimdi <laughs> ormanın ortasında. <laughs> Resmen burası her türlü canlının yaşadığı bir yer. <laughs> Şey var mı dedim, kaplan var mı dedim. Yok görmedim işte. Ayı falan dedi. Bilemiyorum, onu da görmedim dedi. Ama bol bol yılan var dedi. <laughs> Cesaret edemedim. Hani yılan hani şey muhtemelen kaçar da şimdi tutup 5 metre bir kobrayla karşılaşmak istemem. Önüne çıksa ne yapacağını bilemezsin. <laughs> Tavra X falan. Diye şöyle <laughs> kaçacak yer alırız. Neyse arkadaşlar, kimse gelmedi ama siz bunu daha sonra izleyeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bir sonraki yayında. Ben genelde bu aralar TikTok'ta yayın yapıyorum. Oradaki şeyi artırmaya çalışıyorum. Abone sayımı. Çünkü orada da galiba canlı yayın şey yaptı. Benim para kazanmam açıldı. Amacım benim işte şey bu tür yayınlardan para kazanarak işte biraz daha uzun süre gezebilmeyi amaçlamak. Ya da ne bileyim hani gezgin olacağım <laughs> ben, gezgin. <laughs> Tamam mı? Yardımcı olun. Hadi görüşürüz.